Arkadaşlar merhaba. Bugün size Kartopu Panda kitabını tanıtacağım. Timaş Çocuk Yayınları'nın kitabı, ciltli bir kitap. Boyutu normal boyutlardan biraz büyük. Ee, üzerindeki pandada kabartma var. İçindeki sayfalar kalın kitap kağıdı sayfası. Gördüğünüz gibi görselleri çok renkli, dikkat çekici. Çizimleri çok güzel. Ee, konusu yalnız kalan bir pandanın bir bozayı tarafından bulunmasını ve kendi ailesine dahil edilmesini anlatıyor. Bu kitap çocuklara farklılıklarla yaşamayı, farklılıkları kabul etmeyi, sevgiyi, hoşgörüyü ve saygıyı öğretiyor. Ee, normalde kitabın üzerinde dört yaş ve üzeri diyor ama üç üç buçuk yaşından sonra da dahil edebilirsiniz siz kitaplığınıza. Sayfalardaki e, yazılar normal boyutta ama üç yaşından küçükler için biraz fazla gelebilir. O yüzden üç ve üç buçuk yaş sonrası için daha e, iyi olur. dört yaş belki de çocuğunuz çok fazla kitapla e, alışkın değilse diyeyim. Hayal gücünü de geliştiren bir kitap. Mutlaka kitaplığınıza dahil edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.